Kadınlarda en çok rastlanan kısırlık sebebi ya da infertilite sebebi nedir? Herkesin düşündüğü gibi değil aslında. Genellikle ileri yaşta olmayan kadınlarda en büyük sebep tüplerdeki yapışıklıklardır. Endometrioz hastalığı, geçirmiş ameliyatlar ve geçirmiş enfeksiyonlar buna sebep oluyor. İkinci sıklıkta rastladığımız ise yumurta rezervinin azalmasıdır. AMH testi dediğimiz bir testte bunu anlamak çok kolay. Çok genç yaşta bile özellikle bu Covid aşıları ve Covid hastalığından sonra yumurta rezervlerinin hızla tükendiğini görüyoruz ve bu hastalarda yumurta donasyonu gerekiyor. Yumurta bağışıyla ancak anne olabiliyorlar. Erkeklerde ise kadınlara oranla problemler çok daha az. Sayı çok az bile olsa tüp bebek yöntemiyle, ICSI yöntemiyle bebek sahibi olabiliyorlar.